Hortlaklar, cadılar, vampirler ve sizi korkutacak daha fazla canavarı bu festivalde bulabilirsiniz. Keşan'ın Çamlıca beldesinde halen devam eden Bocuk Gecesi kutlamaları ilk gün olduğu gibi bugün de aynı coşku ile kutlanmaya devam ediyor.
Kabak yerdik, kabak kaynatırdık, mısır kaynatırdık. Tavuk beslerdik.
Ah bak şimdi gör.
Her Kabak pişiririz, toplaşırız, muhabbet ederiz.
Yerdik tamam, biterdi giderdi.
Öyle.
Böyle şeyler yoktu.
Kabak yemeyenleri bocuk kovalar.
Aa, bocuk biner. Aa, kabak pişirirdik. Analarımız derdi çıkmayın kıra, bocuk sırtınıza biner derdi. Biz de korkudan çıkmazdık.
Öyle suratlarımızı boyardık yani öyle kızarken. Öyle yani tabii. Korkuturduk arkadaşlarla birbirimizi. Tabii.
Bocuk Gecesi e, Orta Çağ'dan beri süregelen bir gelenek. Bu nedenle yüzlerimizi boyuyoruz, hane halklarını korkutuyoruz. E, karşılığında bize kabak tatlısı veriyorlar.
Poison fangs sticking up right through your pants. Like a viper, I'm dangerous. Show me what you work with, baby.
Kabak tatlısı yemeyen hasta olur ya da işi bereketsiz olur anlamına gelen bir geceyi yaşıyoruz. Bocuk Gecesi Balkanlardan gelen bin yılı aşkın bir geleneği bu gece Çamlıca'da da yaşatıyoruz. Tescilini aldığımız bu gecenin UNESCO'ya da aday olduğunu bildirmek isteriz. Burada olanlar hasta olmayacaklar. Afiyet olsun. Hep beraber. Hadi afiyet olsun. Harika. <laughs> Bocuktan korunmak için, aksi takdirde bu kıyafetliler geceyi evlerinde korkuyla geçirecekler. Muhtarım buyur.
Bocuk bin yıllık bir Türk geleneğidir. Ee, bu gelenek her ne kadar korku üzerine günün e, en uzun gecenin, en soğuk gecenin olduğu zamanda insanlar e, birbirine yaklaşmışlar, e, eğlenceler yapmışlar, ateşler yakmışlar ki bocuk gelmesin ve o korkuları olmasın diye. Ama sanki e, bugünlerde Çamlıca'daki e, korku korkmaktan ziyade korkutmak üzerine kurulmuş. E olsun, korku bizim korkumuz, kültür bizim kültürümüz.
Yiyin, gerçekten yiyin, gerçekten. Ses çıkarın. Kenetlendi elleri. Kutsal savaşçılarını uyandırmak için.
Cemile.
Hoş geldiniz. Buyurun çay içme.
Bocuk gereği camınızı çaldık sizi korkutmak için.
Evet, biz de korktuk.
Korktunuz mu?
Evet, evet.
İyi, çok güzel.